Depremle ilgili şimdi son durum ve ayrıntıları konuşalım. Haber Global Dış Haberler Müdürü Eda Tuğrul stüdyomuzda. Eda'cığım hoş geldin. Merhabalar.
Hoş bulduk.
Yine güzel detaylı e, şeyler hazırlamışsın, voller hazırlamışsın bizim için. Hadi bakalım başlayalım şimdi.
Evet, şimdi aslında Kamçatka bölgesi Temmuz ayının başından bu yana sallanıyordu. Beş büyük bu depremden önce beş büyük deprem gerçekleşti ki bunlardan en büyüğü yedi nokta dört büyüklüğündeydi ve yirmi kilometre derinlikteydi. Ama bu gece sekiz nokta sekizlik depremle sarsıldı ki bu bin dokuz yüz elli ikiden bu yana bölgede gerçekleşen en güçlü deprem oldu. on dokuz nokta üç kilometre derinlikte meydana geldi. Şimdi aynı zamanda sadece bölgede e, yıllar sonra gerçekleşen en güçlü deprem değil, dünya tarihine de geçti.
Hı hı.
Çünkü on büyük depremden biri oldu aslında tanıklık ettiğimiz, kayıt altına alınan ve tabii çok geniş bir alanda batı kıyısından Amerika'nın Yeni Zelanda'ya kadar tsunami uyarısı yapıldı. Şimdi aslında e, şimdi son durumu bir anlatayım, ondan sonra haritadan detaylandırayım.
Haritaya bakalım. Tamam.
Kamçatka Yarımadası'nda ilk tsunami dalgalarının etkilediği yer Severo-Kurilsk kenti olmuştu. Bu kent tamamen tahliye edilmişti. Özellikle dört dalga halinde gelen dalgaların son ikisi çok kuvvetliydi ve e, hızla orada bir tahliye operasyonu yürütülmüştü ama şimdi her şey normale döndü.
Hı hı.
Hatta bölge sakinleri de e, geri dönmeye başladılar. Severo-Kurilsk'ten sonra en çok gözümüzü çevirdiğimiz yer sabah saatlerinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Hawaii eyaletiydi. Oraya da dalgaların ulaşmasını bekliyorduk. Sabah dokuz sıralarında Türkiye saatiyle dalgalar gelmeye başladı ve ilk aslında iki saat kritikti. Uzmanların söylediği gözlemleri bu yöndeydi. O kritik eşik aşıldı. Hawaii'deki tahliye uyarıları kaldırıldı. Bölge sakinleri yüksek yerlere, özellikle dağlık alanlara çıkmışlardı. E, tsunami riskine karşı yeniden evlerine geri dönüşlerine izin verildi. Honolulu Uluslararası Havalimanı'nda uçuşlar yeniden başladı. Hı hı. Ticari limanlar kapatılmıştı. Onlar da yeniden açıldı. Yani Hawaii için artık risk durumundan bahsetmiyoruz. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nin şimdi batı kıyılarına şuradan haritadan da gösterecek olursak bakça, baktığımızda Kaliforniya'da hala daha riskin e, sürdüğünü, korunduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu haritada aslında e, Mine şunu görüyoruz. Tahliye e, ve tsunami alarmı verilen yerler, şöyle birazcık sayalım. Tabii başta Japonya olmak üzere e, ki burada Fukushima nükleer santrali de tahliye edildi her ihtimale karşı. Japonya'da, Çin'de, Tayvan, Filipinler, Tonga, Guam alarma geçirilen yerlerdi. Ama Alaska'da aynı şekilde, Kanada'da, Britanya Kolombiyası, Meksika, Ekvador, Peru. Şimdi bu alan, yani Şurası da Endonezya biliyorsunuz. Buradan bu alanı böyle kapsayacak şekilde aslında biz buraya ne diyoruz? Pasifik Ateş Çemberi diyoruz.
Evet, çok fazla yanardağ olması sebebiyle de.
Aynen öyle ve dünyada depremlerin en çok yaşandığı alan aslında bu alan.
Doğru.
Şimdi isterseniz diğer görselimize geçecek olursak orada Pasifik Ateş Çemberi'ni daha e, detaylı e, inceleme şansımız olacak. Hı hı. Çünkü ne diyoruz? Yaklaşık kırk bin kilometre uzunlukta bir alandan bahsediyoruz. Şili'den Yeni Zelanda'ya kadar uzanıyor ve burada dünyadaki depremlerin yüzde doksanı ateş çemberinde gerçekleşiyor. Ve de bu büyük depremlerin de en büyük depremlerin de zaten yüzde sekseni bu kuşakta meydana geliyor. Senin de söylediğin gibi bir yandan da burada aktif volkanlar da var. Dünyadaki aktif volkanların yüzde yetmiş beşi burada. Dolayısıyla aslında şunu da altını çizmekte fayda var. Bu bölge ve bu bölgede yaşayan insanlar bu tarz alarm durumlarına da alışıklar.
Çok alışık, evet.
Yani Hawaii'de insanlar telefonlarına uyarı mesajı gelir gelmez harekete geçtiklerini gördük. Hatta bazıları o kadar alışmışlar ki bu tarz uyarılara. Aldırış etmeyip bir şey olmaz diyenler de vardı. E, bu konuda hızlı hareket etmeye, harekete geçmeye hazırlar. Keza Japonya geçmişteki deneyimleri e, malum, özellikle iki bin on birdeki, biraz onu da göstereceğiz. Hı hı. Dolayısıyla bu hazırlık e, en az aslında hasarla atlatılmasını da sağladı. Yani Rusya'da, Kamçatka'da hayatını kaybeden yok. Evet, yaralılar var.
Bir açıklama yok, var mı Rusya'dan, yani kesin can kaybı yok diye?
Şu ana kadar yapılan yetkililerden gelen bilgiler can kaybı olmadığı yönünde.
Hı hı.
Yaralanmalar da şu şekilde: panikle işte pencereden atlayanlar, dışarı çıkmaya çalışırken e, başına bir iş gelenler, bu tarz ağır yaralı, e, çok ağır yaralı da yok. Genellikle hafif yaralı vakalar var diyebiliriz. Hı hı. Şimdi isterseniz diğer görselimizde dünyada diyoruz ya, bu deprem en büyük altıncı deprem olarak artık kayıtlara geçti. Peki şimdi geçmişte neler yaşadık, neleri tecrübe ettik, bir e, ona bakalım istiyorum.
Evet.
En büyüğüyle başlayalım. Dünyada Mine bugüne kadar kayda geçen en büyük deprem bin dokuz yüz altmışta Şili'de yaşandı.
Şili.
dokuz nokta beş. dokuz nokta beş çok büyük tabii. E, o dönemki can kaybını söyleyeyim. bin kilometrelik bir alanda hissediliyor deprem. bin altı yüz elli beş kişi hayatını kaybediyor. üç bin kişi yaralanıyor. iki milyon kişi evsiz kalıyor bin dokuz yüz altmışta Şili'deki.
O zamanki Şili nüfusunu da düşünürsek iki bin ondakinde ne olmuş peki mesela?
iki bin ondakinde yine daha düşük bir şiddette gerçekleşiyor. sekiz nokta sekiz, tabii yine can kayıplarının olduğu bir deprem ama dokuz nokta beş olan daha büyük bir etkiye sahip. Şimdi dokuz nokta beş bin dokuz yüz altmış Şili'den sonra gelen Endonezya'da iki bin dörtte gerçekleşen Sumatra adasında dokuz nokta bir büyüklüğündeki bu deprem Aralık ayında, aralığını, aralığın son haftasında gerçekleşen bir deprem.
Hı hı.
Dolayısıyla Noel tsunamisi olarak da hatırlanıyor. Hmm. Bölgede Noel dönemi olduğu için çok sayıda turistin de olduğu bir dönemde gerçekleşiyor ve tsunami dalgalarının etkisi o kadar büyük oluyor ki şöyle söyleyelim. Hint Okyanusu etrafındaki toplulukları neredeyse tamamen silip süpürdü diye tarif ediliyor. iki yüz otuz bin kişi ölüyor ve de dokuz bini turist.
iki yüz otuz bin kişi.
on dört ülkede toplam ölümlere neden olan bir sarsıntı Sumatra Adası'nda yaşanan. Tabii bundan sonra gelen en büyüğü, en net hatırladığımız, belki de en iyi hatırladığımız, hafızalara kazınan iki bin on birdeki o büyük Fukushima'daki felaketin, facianın da yaşandığı deprem.
Hı hı.
dokuz nokta bir büyüklüğünde. Burada tabii nükleer santraldeki altı reaktörden dördünün yok olduğu dalgaların. Şimdi bakın şöyle söyleyelim. Hawaii'de mesela bir buçuk metrelik dalgalardan bahsettik. Japonya'da o dönem görülen dalganın yüksekliği otuz sekiz metre. Ya aradaki fark çok büyük. Dolayısıyla şu an öyle bir karamsar <clears throat> tablodan bahsetmiyoruz. E, o dönem tabii e, e, şöyle oluyor. Nükleer santraldeki soğutma e, sistemi de bozulduğu için olması gerekenden elli kat fazla radyoaktif atık çevreye yayılıyor. Yani Çernobil'den sonra yaşanan en büyük tabii nükleer faciaya e, orada tanıklık etmiş olduk. Bu arada Kamçatka'ya bakacak olursak en son işte bin dokuz yüz elli ikide dokuz büyüklüğünde bir deprem gerçekleşiyor. Yani ta bin dokuz yüz elli ikiden bu yana ilk kez sekiz nokta sekiz büyüklüğünde en büyük depremi e, Kamçatka yaşamış oldu. E, Alaska'da da bin dokuz yüz altmış dörtte sekiz nokta yedi büyüklüğünde deprem gerçekleşmiş. Tabii burada bu saydığımız yerlerin hepsi e, Pasifik Ateş Çemberi'nin e, içerisinde yer alıyor. Yani onu da altını çizmiş olalım. Dolayısıyla etkileri büyük olan e, dünyadaki en büyük depremler diyebiliriz.
Hı hı. Bu Kamçatka bölgesinde, bu yarımadada farklı halklar, farklı kültürler yaşıyor ama çok az insan yaşıyor, öyle değil mi? Yani çok insan yoğunluğu olan yerler değil.
Yoğun bir nüfusun olduğu yer değil, evet.
Evet, yani iklim iklimi dolayısıyla da bir de Rus Pasifik filosu buradaydı galiba. Rusya için de çok büyük bir önem taşıyor aslında burası.
Sahip.
Evet, başka var mı volümüz?
Bu kadardı.
Bu kadar. Çok teşekkür ederiz Eda Tuğrul.
Ben teşekkür ediyorum.
Yani gerçekten burası bir ateş çemberi. Şimdi şöyle karşıdan bakınca hep işte sekiz nokta altı, dokuzlar e, inanılmaz. Ama tabii bugünlük o zaman şu an e, şimdi sen az önce mesaj da attın. Hawaii'de de tahliyeler bitti. E, o ilk e, su altında kalan e, Rus bölgesinde de insanlar evlerine dönüyor. Şu an Hawaii için bir şey yok. Uyarı, alarm durumu yok.
Yok. Ama tabii şunun altını çizelim.
Hı hı.
Artçı sarsıntıların Kamçatka'da yaklaşık bir ay boyunca devam etmesi bekleniyor. Bir yandan da Japonya'da da yani bir nokta dokuz milyar kişi için tahliye uyarısı verilmişti sabah.
E, şimdi şu söyleniyor, e, bu tetikte kalma, teyakkuz durumu bir gün, en az bir gün devam etmesi bekleniyor. Dolayısıyla hemen bir geri dönüşler olmayabilir tahliye edilen yerlerden, her ihtimale karşı önlem amaçlı. E, ama şimdilik durum sakin gözüküyor diyebiliriz.
Evet, durum sakin gözüküyor. Eda, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir gün diliyorum sana.